Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Sabahki videoda kardeşimin okuluna gitmiştik. Orada beraber videoya çektik. Ders anlatımı yaptık. Ama orada bir ders saatiyle kısıtlı olduğu için yarım saatlik bir çekim yapabildim. Şimdi tekrardan soru çözümüne burada devam edeceğiz. Kardeşimle beraber soru çözeceğiz. Kardeşim zaten ilkokul 4. sınıf öğrencisi. Merhaba de Kerem.
Merhaba.
Şimdi beraber böyle test hazırladım ben. Bunları çözeceğiz beraber. Şimdi ben sana ilk soruyu söyleyeceğim, tamam mı? Beraber yapacağız. Aşağıdaki şekillerden hangisi çeyreği göstermektedir? Bunu yazmama gerek yok.
Tamam.
Buradan Kerem gösterecek bize.
Aşağıdakilerden hangisi <laughs> göstermektedir?
Hangisi çeyrek Kerem söyle. Hangi şık olur?
Bu.
Çeyrek.
Pardon. Bu olur.
Neden?
Çünkü çeyreğin dörtte biri.
Çeyrek 4'te 1'i demek değil mi?
Evet.
Şimdi bak. Bu bütünü gösteriyor.
4'te 4.
Bu yarım oluyor. Bu da çeyrek oluyor değil mi?
Evet. Çeyreğin. Evet. Tamam.
Şimdi ikinci soruya geçtik, tamam.
Tamam.
İkinci soru neymiş? 8'in çeyreği kaçtır?
8. Önce çeyrek 4 olduğu için 8'i 4'e bölüyoruz. 2 eder.
Evet. İkinci sorudan devam ediyoruz. Soruyorum Kerem. 8'in çeyreği kaçtır?
Bunu bulmak için çeyrek 4 olduğu için <laughs> 8'i 4'e böleceğiz.
Tamam.
2 ediyor. <laughs> 2 dedi.
Tamam. Şimdi üçüncü soruya geldik.
Tamam.
Benim 10 liram vardı.
Tamam.
Yarısını kardeşime verdim. Kardeşime kaç lira verdim? Yarısı deyince ne yapacağız?
2 ediyor. Onu 2'ye bölürsek 5 eder.
Tamam.
Ceyhan.
Doğru.
Ceyhan.
Soruları kamerada görsün. Şimdi soruyorum. Aşağıdaki şekillerden hangisi yarımı göstermektedir? Yarımı gösteren şekil hangisi Kerem?
Bursa.
Neden?
Çünkü yarım 2 demek. Burada 4'ün ikisini tamamlamış.
Tamam, şimdi soruyorum. Bir bütünde kaç tane çeyrek vardır?
Çıkar mısın? 4.
Tamam. 3 elma kaç tane yarım elma eder?
6.
Tamam. 20 liramın çeyreğini harcadım. Harcadığım para kaç liradır?
Çeyrek 4 demekse 20'ye.
Şimdi bu sorudan devam edelim.
Tamam.
Ablam annemin marketten aldığı bir koli yumurta yere düşürünce yumurtaların 2/7'si kırıldı. Bir kolide 42 tane yumurta olduğuna göre kırılan yumurta sayısı kaçtır diyor. Nasıl çözeceğiz bu soruyu?
Gelin. Şimdi 42 tane yumurta olduğuna göre önce 42'yi 7'ye bölelim.
Tamam.
6 eder değil mi?
Tamam.
Şimdi 6 ile de 2'yi çarpalım. 6 kere 2.
Niye 2 ile çarpıyoruz 6'yı? Çünkü 7'de 2'si kırıldığı için değil mi?
Evet değil mi? Cevabımız Bursa 12.
12.
Şimdi devam ediyoruz. 15'in 1 bölü 5'i kaçtır diyor.
Yapalım. Bunun ama
Yukarıda problemin çözümü aşağıdaki seçeneklerden hangisine doğru olarak verilmiştir?
15'in 5'te 1 kaçtır demiş. 15'i önce
Ne yapacağız? 5'e böleceğiz değil mi?
evet 5'e böleceğiz. 3 eder. 3 ile de 1'i çarparsak 3 eder.
3 eder.
O zaman Ceyhan'dır.
Öyle yapma.
Tamam.
Tamam ver. Şimdi devam edelim bu sorudan. Mira 54 lirasının 1 bölü 3 ile oyuncak alıyor. Buna göre Mira kaç numaralı oyuncağı almıştır?
Evet.
54 liranın 3'e böleceğiz.
54'ü önce 3'e bölelim.
3 bölü 1'ini bulmamız lazım 54'ün.
54'ü 3'e bölelim.
Evet.
5, 1, 3, 5, 5, 4, 3, 2. 2'de 3 yok. 24'te 3. 8 kere. 8 kere 3.
8 kere 3 24.
24, 0, 0. 18. 1 dediği için 18 ile de 1'i çarpıyoruz.
Hayır. Ha evet doğru. O 1 bölü 3, 1 bölü 3 birim kesir değil mi?
Cevap. Demek ki 1'i alacak.
Tamam. 1'i alacak. Doğru. Şimdi diyor ki yandaki kesir gösteriminde K ile ilgili hangisi doğrudur? K bölü 2 yapmış, tamam mı?
Tamam. Evet.
Diyor ki K paydadadır ve bütünün kaç eş parçaya ayrıldığını gösterir. Doğru mu yanlış mı?
Yanlış. Çünkü payda burası.
Ucunu değdirme.
Payda burasıdır.
Payda bura mı? Pay değil mi? Payda alt taraf mı üst taraf mı?
Payda alt taraf.
Alt taraf. Ha, tamam o zaman.
Evet, yanlış.
İkinci B şıkkını okuyorum. Paydır ve eş parçalardan kaçının alındığını gösterir.
Doğru.
Doğru mu?
Evet.
Paydır ve bütünün kaç eş parçaya ayrıldığını gösterir. Yanlış değil mi? Kaç eş parçaya ayrıldığını alttaki gösteriyor.
Evet.
Yani paydı.
Evet. Yani Bursa.
Cevap Bursa. Öğretmenin ifadesinde boş bırakılan yere hangisi yazılmalıdır? Bir bütünün eş parçalardan her birini nokta nokta sayıları ile ifade ederiz.
Doğal sayıları ile.
Tamam.
Doğal sayı.
Şimdi bu soruya geçelim. Bir bütünü 14 parçaya böldüm. 5 parçasını boyadım. Gülçin'in boyamadığı kısmın kesir olarak ifadesi hangisidir? Nasıl yapacağız?
Şimdi 14 eş parçaya böldü. Bir bakalım.
Tamam bakalım hemen.
1, 2,
Eğileyim mi Kaan? Ne yapayım?
3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Dik mi durayım? Durdurma, devam et. Birazcık kameraya geri çek Kaan. Kendine yaklaştır.
14 tane 14 eş parçamız varmış.
Tamam.
Böldüm. Ben bunun 5 parçasını 1, 2, 3, 4, 5.
5 parçasını boyamış. Kaan kendine doğru tutar mısın? Böyle dik tut.
Kaldı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Hayır.
9 parça.
14'ten 5, evet 9. 9 bölü 14 o zaman.
9 parça.
Cevap Ceyhan.
Tamam. Evet, Ceyhan.
Şimdi buradan devam ediyoruz. 2 bölü 8 kesri için hangisi yanlıştır? Çeyreği ifade eder.
Hayır.
Neden? 8 bölü 4 kaç? 2 değil mi?
Aha, evet.
O yüzden doğru. Payı paydasından küçüktür diyor.
Pay burası.
Payı paydasından küçüktür demiş. Doğru mu yanlış mı?
Pay buradaysa, pay da buradaysa.
Paydadan daha küçük doğru.
Doğru.
Bütün iki eş parçaya bölünmüştür.
Hayır.
İki eş parçaya bölünseydi nasıl olacaktı peki? Şimdi bütünü 4 eş parçaya bölmüş. Yani çeyrek yapmış.
Evet.
Eğer iki eş parçaya bölmüş olsaydı 4 bölü 8 olurdu değil mi?
Evet.
Diyor ki hangisinin boyalı kısmı 1 bölü 100 kesrini gösterir? Şimdi önce yüzlük tablo bulmamız lazım. Yüzlük tablo olan bu değil mi?
Bu olamaz.
Çünkü 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Burada 50 tane var. 50'de 1.
Demek ki bu.
O zaman burası %1.
Bursa.
Burası da kaç? 10 parça. 10'da 1 değil mi?
Evet.
Tamam.
Bursa.
Babam 48 yaşındadır. Benim yaşım babamın yaşının 1 bölü 6'sıdır. Buna göre ikimizin yaşları toplamı kaçtır?
Ver.
Al bakalım.
Şimdi 48 yaşında. Buraya not alalım şimdi. Babam
Babam 48 yaşında. Benim yaşım da babamın yaşının 1 bölü 6'sı.
48. Onun 6 ise 48.
Yani 48 bölü 6.
8. O zaman bu ikisinin toplamını soruyorsa 48 ile 8, 16, 56'dır.
48 artı. Tamam, ver bakalım. 56 var mı şıklarda?
Adana.
Var.
Evet, Adana.
Tamam. Şimdi bu soruya bakalım. Yukarıdaki şekilde mavi yani M harfiyle boyanmış olanlar bütün şeklin kaçta kaçını göstermektedir. Şimdi M kaç tane var? 1, 2, değil mi?
Evet.
Şekil kaç tane var? 6. O zaman ne diyeceğiz?
Evet.
2 bölü 6.
6.
Cevap ne?
Demek ki Ceyhan.
Ceyhan. Aşağıdaki şekillerden hangisinin gösterdiği kesir 4 bölü 5'e eşittir?
Bak, bak, bakın.
Hayır, tersiyle tut. Bastırma.
1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 4 tarandıysa Adana.
Tamam o zaman. Şimdi diğer sayfaya geçelim.
Tamam.
Burayı yaptık mı? Ha. Diyor ki bu şekilde sayfayı yaptık mı?
Kaç birim şekil?
Bir dakika.
Yok, hayır.
Tamam. Bu şekilde kaç tane birim kesir vardır?
Evet.
Nuran'ın sorduğu sorunun cevabı nedir?
3, 6, 9, 10. 10. O zaman 3 birim vardır. Bak.
Tamam. 3 tanesini boyadığı için değil mi?
Evet.
5 arkadaş bir ipi eşit olarak kesip paylaştırdı. Her birine ipin ne kadarlık kısmı düşer?
1.
Yani 1 bölü 5'lik kısmı, yani Adana.
Evet, Adana.
8'de bölü 8 bölü 8 kesri için hangisi doğrudur? Bir bütünün çeyreğini ifade eder.
Hayır.
Bir bütünün yarısını ifade eder. Bir bütünü ifade eder.
Bir bütün ifade eder.
Tamam. Bir kasada 65 elma vardı. Bu elmaların 2 bölü 5'i yenirse geriye ne kadar elma kalır?
Önce 65'i 5'e bölelim.
Niye 5'e bölüyoruz 65'i?
Çünkü yani önce yenildiğini bulalım ki
Kaç tane? Hayır. Kaç eşit parçaya ayrıldığını bulmak için değil mi?
işte o. Evet, 1, 5, 1, 5, 3. 5 kere 3, 15. 0, 0. Şimdi 13 tane var değil mi? Şimdi 65'ten galiba 13 çıkartırsak.
Evet. Hayır. 65'te bak 13 ne?
Ha pardon, pardon.
Bir parça, bir bölümü.
Pardon, unuttum.
2 ile çarpacaksın önce.
3 kere 2, 6, 26. O zaman 65 ile 26'yı çıkartırsak 15, 14, 13, 12, 10, 19, 9, 9, 5, 5, 4, 3, 39. Cevap da Ceyhan.
Cevap kaç? 39. Tamam. 40 sayfalık hikaye kitabımın 6/8'ini okudum. Nil'in okuduğu sayfa sayısı kaçtır? Nasıl yapacağız?
40'ı önce 8'e bölelim. 5. 6 kere 5, 30.
Aferin sana. Yani okuduğu sayfa sayısı 30.
Evet.
Okuyorum. Yukarıdaki sayı doğrusunda soru işaretli yere hangi kesir yazılmalıdır? Nasıl yapacağız bunu? Bak önce kaç parçaya bölünmüş bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Tamam.
9'a bölünmüş.
O zaman bak önce Ceyhan'ı eleyelim çünkü 10 diyor ama buralarda 9 olduğu için bu iki şıkta kaldık.
1. Heh. Tamam. 1, 2, 3, 4. 4 bölü 9 o zaman.
Evet.
Tamam. 54'ün 4 bölü 6'sının 2 düzine eksiği kaçtır? Önce 54'ün 6'da 4'ünü bulmamız lazım.
İki düzine, bir düzine kaçtı?
2 düzine kaç? 12. 2 düzine kaç?
Evet, 12, 24.
Tamam. Şimdi
Bak 24 burada kalsın. 54'ü 6'ya böl.
54'ün 4 bölü 6'sını bulacağız. 54'ü 6'ya bölüp 4 ile çarpmamız lazım.
9. 9 eder değil mi? 9 kere 6, 54.
54 bölü 6. Tamam. 4 ile çarp.
9 kere 4, 36. 36 ile de 24 çıkar. 6, 5, 4, 3, 2, 12.
Tamam, aferin sana. 12 ver. Bir günün çeyreğini uyuyarak, uyuyarak geçiren bir teyzem bir haftada kaç saat uyumuş olur? Bir günün çeyreğini bulmamız lazım.
24'ü 4'ü bu.
24'ü 4'e böleceğiz değil mi?
6. 6 ise bir saniye.
Bir haftada kaç gün uyumuş olur? Bir hafta kaç gündü?
47, 7 kere 6, 42.
Tamam. 55 liramın 3 bölü 5'ini harcadım. Kaç liram kaldı?
55'i 5'e böl. Bölelim.
5'e böl bakalım.
5'li 5 bir defa. 0, 11.
Tamam, onun 3 bölü 5'ini harcamış. Yani 3, 33 değil mi?
33.
Kaç lirası kalıyor o zaman? 55'ten 33 çıkart.
55, dur, sus.